Almıştır. Kasım ayı meclis oturumunu açıyoruz. Memleketimiz için, sizler için, hepimiz için hayırlara vesile olması diliyorum.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi bünyesinde çalışan sözleşmeli mimar, mühendis, tekniker, teknisyen, eğitmen gibi üniversitede mezunların 2021 yılında 1. Sosyal denge tazminatı, 2. Devletin verdiği yıllık maaş zammı, 3. Yemek ücreti ile ücreti verilmemiştir. 130 kişilik bu sözleşmeli çalışanın maaşları yaklaşık 2500 TL düşürülmüştür. Yaklaşık bir yıldır geçim sıkıntısı çekmektedirler. 2022 yılı için yapılacak yeni sözleşmelerde bu mağduriyetin giderilmesi hususunda gereğinin yapılmasını tarafımıza yazılı cevap verilmesini arz ederim. Fırat Sultan.
Vallahi yok, şu an çalışıyorum. Şu an hiç müsait değilim. Ben seni arayayım, olur mu? Yani bir
Önergeyi yine ilgili daireye havale ediyoruz.
Çalışıyorum şu an.
Evet, kabul edenler, etmeyenler.
Tamam.
Evet, tüm önergeleri ilgili dairelerine, birimlerine incelenmek üzere, karar vermek üzere havale etmiş olduk.
Bu ayki görüşmelerde içeriye verdiğimiz önerge, geçen sene Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan yaklaşık 130 kişilik sözleşmeli mühendis mimar kadrosuna maaşlarına yapılan haksızlıkla ilgili. Geçmiş yıllarda bu mühendis mimar arkadaşlara verilen sosyal denge tazminatı, devletin vermiş olduğu yıllık zam, maaş zammı ve yemek ücreti 2021 yılında verilmemiştir. Bu insanlar, bu yaklaşık 130 kişilik sözleşmeli mühendis mimar insanların maaşlarında yaklaşık 2500 liralık, 2500 TL'lik bir maaş düşürümü gerçekleşmiştir. 2022 yılında yapılan bu mağduriyetin düzeltilmesiyle ilgili içeriye vermiş önergenin siz değerli Şanlıurfa halkına da arz ediyoruz. Çalışan insanların maaşları geçmiş yıllarda daha fazlaydı. Bu insanlar ev geçindiren insanlar. Bir anda 2021 yılı başındaki yapılan sözleşmelerde maaşların artımı yerine yaklaşık 2500 lira maaşlar düşürüldü. Dolayısıyla bu insanlar ekonomik sıkıntıya girdiler. Bu seneki 2022 yılında yapılacak sözleşmelerde bu mağduriyetin gidilmesi hem insanen hem de çalışanların ailelerin geçindirmesi için uygun olacaktır.
Söz alan arkadaşlarım sözlerini aldılar. Burada toplantımız için, teşrifiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Toplantımızın devam eden gündemlerinin ve çalışmalarımızın başarılı olmasını, hayırlara vesile olmasını diliyor. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.